Başarı Kursu 11. Gün. Doğru olarak nasıl hedef koyarsın? Her gün çalışmalısın. Her gün pratik yapmalısın. Tekrar etmek ilmin anasıdır. Temel prensipler çok iyi olarak her gün pratik yapılmalı. Hedeflerinin, hayallerin üzerinde her gün çalışmalısın. Ritüel haline gelmeli. Yale Üniversitesi'nde 1953 yılında öğrenciler üzerinde bir deney yapıldı. Sadece %3'ünün hedeflerinin yazılı olduğu görüldü. Sen yazdığın hedefleri ne için yazdın? Ve bu %3 1973 yılında tekrar bulundu ve soruldu. Hepsi başarılarına ulaşmış, kimisi hedeflerinden daha fazlasını elde etmiş, kimisi de yaklaşmış. Ama hepsi para, kariyer ve hedef olarak başarılarına ulaşılmış görüldü. Geri kalan %97 ise hedeflerini yazmayan öğrenciler normal, rutin, ortalama işlerde çalışan veya bazıları işsiz kalmış olan öğrenciler oldu. Sen yazdığın hedefleri ne için yazdın? Rusya gezimde 2,5 gün boyunca hedeflerimi, hayallerimi, her şeyimi yazdım. Dönüş yolunda da planlarımı yazdım. Nasıl gerçekleşeceğini düşünmedim. Kişisel, duygusal, sosyal, ruhsal, fiziksel, finansal hedeflerimi yazdım. Kendi çocuklarımın nasıl olacağını, eşimi, 250 bin dolar yıllık gelir kazanacağımı yazdım. O zaman 3.000 dolar kazanıyordum. Haritanın arkasına yazdım. Ve hedeflerimin %80'ini 12 aydan önce gerçekleşti. Evlendim. 4 tane çocuk istemiştim. 300 oldu. 1 milyon dolardan daha fazla bir yıl içinde kazandım. Özgüvenim değişti. Her şeyi kontrol edebileceğimi hissettim.
Limuzin hedefim vardı, 6 ay sonra gerçekleşti. Dünyanın değişik yerlerini gezdim. Fiji'ye gittim. 2 yıl sonra bir ada aldım. Arkadaşlarımla yılda 4 defa gidiyoruz. Hedeflerimizi konuşuyoruz. Realist olma. Mantıklı ol. Seni heyecanlandıracak çok büyük hedefler yaz. Karakter, iş, çocuklar, aile, mucizeler gerçektir. Duydukların doğru. Nasıl çalıştığını bilmeyiz ama çalışır. Yazmaya başlayarak gerçekleşmeye başlar. Hedef sonuçtan daha güçlüdür. Hedef sonuçtan daha güçlüdür. Hayatının sonunda seni mutlu edecekler, alacağın, sahip olacağın eşyalar değildir. Senin olduğun kişidir. Senin kim olduğundur. Kime dönüştüğündür. Senin verdiklerindir. Neden koyduğun hedefler gerçekleşir? Odaklanırsın. İnancın olur. Kafanda meydana getirirsin, oluşturursun. Sürekli konsantre olursun. Sürekli odaklanırsın. Sürekli. Bunun için. Bilinçüstü ve bilinçaltı onu gerçekleştirmek için seni harekete geçirir. Başarılı olduğun zaman rahatlama, tembelleşme. Büyüme süreklidir. Sen dünyanın sahibisin, en iyisisin, sınırsız servetlerin, sevdiklerine ve tüm insanlığa faydalı olansın. Baskı çok önemli. Basınç ile kömür elmasa dönüşür. Her gün spor yap. Ne için yaptığını bilerek yap. Büyük bir enerji sana lazım olduğu için yap. Her gün tekrar tekrar ben de spor yaptım. Çünkü sana büyük enerji lazım. Ailene, insanlara, sevdiklerine verebileceklerin için. Bu yüzden sporu her gün yapmalısın. Sözünde dur.
Hedeflerin neden? Hayallerin niçin sana lazım? Eğer ulaşmazsan bu hayallerine ne olacak? Neler kaybedeceksin? Neye mal olacak? Hoşuna gitmeyen hedeflerin varsa değiştir. Esnek ol. 6 ayda bir defa kontrol et. Her gün odaklan, hisset. 1. Hayatının hangi alanlarından memnun değilsin? Yaz. 2. Hangi inançların olması lazım? Hedeflerinin, hayallerinin, yaşamak istediğin hayatın olması için hangi inançlara sahip olman gerekiyor? Yaz. Örnekler verelim. Hayatının hangi alanlarında memnun değilsin? Mesela, paranın olmayışı, borçlarının oluşu, telefonlarda korkarak cevap vermen, borçların arama ihtimaline karşı, para lazım olduğunda midene ağrılar girmesi, ev kiranın gelmesi, arabanın eski olması veya arabanın olmaması, her istediğini giyememen, alamaman, her istediğini yiyememen, her istediğin yere gidememen, eşinin çalışmak zorunda olması, kirada yaşamak zorunda olman, sevdiklerine yardım edememen, senin yüzünden tanıdıklarının zarar görmeleri, çalışmak zorunda olmaları, aç kalmaları, para yardım istediğinde verememen, dünyayı gezememen, ofise, her gün ofise gitmek zorunda olman, her gün çalışmak zorunda kalman, başka insanların peşinden koşmak zorunda olman, kariyerine ulaşamaman, kariyer sahibi olamaman, iş sahibi olamaman, konuştuğunda karşındakinin seni dinlememesi, sorularla başkalarını yönlendirememen, sana inanmamaları, senin kendine bazen, bazen inanmaman, Tembellik yapman, boşa vakit harcaman, planlı dolu dolu bir hayat geçirmemen, her zaman tüm sevgini sanki muhatabını ve muhataplarının senin için dünyadaki önemli insanlarmış gibi sevgini, samimiyetini, içtenliğini gösterememen, bazen kendini düşünmemen veya kendini çok düşünmen, egoist olman, yardımsever olmaman, dilenmen, bencil olman, her zaman insanları sevmemen, doğayı sevmemen, hayvanları sevmemen, dua etmemen, şükretmemen, dik, duruşlu, nefesli, inançlı, başarılı bir insan gibi davranmaman, örnek aldığın insanların olmaması, takip etmemen veya takip edilmemen, kendine bir lider bulamaman, kopyalayacak birini bulamaman ya da senin kopyalanacak değerde birinin olmaması. Lider olmaman, hedeflediğin yolda giderken istediğin araçlara sahip olmaman, hedeflerinin olmaması, hedeflerini yazmaman, tembellik etmen, engeller karşısında yorulman, vazgeçmen, bir korkak olman, İnsanların eleştirilerinden korkman. Bunun gibi örnekleri kendine yaz. Hayatının hangi alanlarında memnun değilsin, bunları yaz. Ve ikinci sorumuza örnekler verelim. Hangi inançlarının olması gerekiyor? Mesela kendime inanmalıyım. Özgüvenim, cesaret, yapabilirlik, geçmişi unutmak, harikalık, mutluluk, farklı hissetmek, odaklılık, çalışkanlık, çalışmayı büyük bir zevk, mutluluk olarak görmek, planlılık, sevgi, büyük bir sevgi, aşk, tutku, azim, kararlılık, sebat, vermek, karşılıksız vermek. Verirken bir menfaati bana olur mu diye düşünmeden vermek, aklına gelmeden vermek, unutarak vermek.
Bana inanmaları, güvenmeleri, sevmeleri için gerekli tüm her türlü inançlara sahip olmak. Yazarlık, yardımseverlik, iyilikseverlik, düzenlilik, vaktinde yapmak, ertelememek, sözünde durmak, mükemmel bir iyi örnek olmak, etkilemek, alkışlanmak belki de. Başkaları, insanlar, el alem ne der, nasıl bakar gibi saçma, berbat, rezil düşünce, inançlardan kurtulmak. Hiç aklına bile gelmemesi, bilinçaltından çıkması, geçmişinden silinmesi. Bugün de yaşayabilmek, geçmişte veya gelecekte değil. Duygularınla yaşayabilmek, hissederek, kalbinle. Bu örnekleri artırabilirsin. Sana hangi inançlar lazım? Yaz. Teşekkürler.